Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla beraber çok sayıda ülkemiz STK'sını, sivil toplum kuruluşunu Uganda'da ağırlıyoruz. Bu sivil toplum kuruluşları arasında tabiatıyla Türkiye Diyanet Vakfı müstesna bir yere sahip. Oldukça büyük çaplı bir operasyon yapıyorlar şu anda Uganda'da. Türkiye'deki hayırsever vatandaşlarımızın, bağış sahiplerinin istekleri, talepleri doğrultusunda kurban bağışı çerçevesinde kesim yapıyorlar. Türkiye Diyanet Vakfı'na da bu hayır ve bu Kurban Bayramı vesilesiyle ihtiyaç sahiplerinin yüzünü güldürdüğü için teşekkür ediyoruz. Faaliyetlerinde başarılar diliyoruz.